Merhaba, Petopia Veteriner Kliniği Veteriner Hekim Alper Mete. Bu bölümde köpek sahibi olmanın insan sağlığı yönüyle faydaları üzerinde duracağız. Bir köpeğe sahip olmanın sağlık faydaları sadece bir görüş değil, aslında bilim tarafından da kanıtlanmış bir gerçektir. Fiziksel sağlıktan zihinsel ve duygusal iyilik haline kadar köpekler sizi her açıdan destekler. Bir köpeğe sahip olmanın faydaları nelerdir? İstatistiksel olarak konuşursak köpek sahipleri köpek sahipleri olmayanlara göre daha aktif yaşam tarzları sürdürür. Bu da yaşamı tehdit eden hastalık riskini azaltır ve bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olur. Bir köpeğe sahip olmak, artan sosyal etkileşim ve depresyonda azalma gibi bir dizi zihinsel sağlık faydasına da sahiptir. Bir köpeğe sahip olmanın fiziksel sağlığınız üzerine faydaları, artan fiziksel aktivite ve bu sayede özellikle kardiyovasküler yani kalp damar sağlığı yönüyle ortaya çıkan faydalardır. Araştırmalar bir köpeğe sahip olmanın kardiyovasküler hastalık riskini azaltabileceğini ve hatta evcil hayvan sahiplerinin daha uzun yaşamasına neden olabileceğini göstermiştir. Birleşik Krallık'ta köpek sahipliği ile fiziksel aktivite arasındaki ilişkiyi inceleyen bir rapora göre köpek sahipleri günlük egzersiz hedeflerini gerçekleştirmeye köpek sahibi olmayanlara göre dört kat daha fazla olasılıkla ulaşmaktadır. Daha düşük kan basıncı seviyeleri, azalmış stres ve güçlendirilmiş bağışıklık sistemi. Kısacası bir köpeğe sahip olmak daha düşük kan basıncı ve kolesterol seviyeleri ile de ilişkilendirilebilir. Bu da daha önce de belirttiğimiz gibi kalp hastalığı, ayrıca inme riskini de azaltmaktadır. Aslında bir köpeği sadece on dakika boyunca sevmek, kendi köpeğiniz olup olmadığı fark etmeksizin kortizol yani stres hormonu seviyelerini önemli ölçüde azaltarak kişileri sakinleştirdiği kanıtlanmıştır. Evinize dört ayaklı bir dostu kabul etmek bağışıklık sistemine destek olabilir ve mikrobiyotanızı yeni bir bakteri dünyasıyla tanıştırır. Zayıf bir bağışıklık sistemi hastalıklara yakalanmanıza neden olabilir ve bu nedenle de alerji ve astımı olanlar için durum daha da kötüleşebilir. Bu noktayı kanıtlamak için Japon bilim insanları tarafından yapılan bir çalışmada küçük yaşta köpeklere maruz kalan çocukların belirli gıda alerjilerini geliştirme olasılığının daha düşük olabileceğini göstermiştir. Bu da köpek edinme nedenlerimize bir yenisini daha eklemektedir. Gelişmiş kilo yönetimi ve azalmış obezite riski, fiziksel aktivite sadece kardiyovasküler sağlığı iyileştirmekle kalmaz, aynı zamanda formda kalmanın da önemli bir yoludur. Köpek sahipliği ile obezite riskinin azalması arasında bir bağlantı kurmaya yönelik yapılan çalışmalar nispeten belirsiz sonuçlar vermiş olsa da köpek sahiplerinin kilo verme hedeflerini gerçekleştirme olasılığı daha fazla bulunmaktadır.
Bir köpeğe sahip olmanın zihinsel sağlık faydaları depresyon, anksiyete ve yalnızlık riskinin azalması olarak sıralanabilir. Dört ayaklı bir dostla ev paylaşmak zihinsel sağlığınız için de iyidir. Bu özellikle de kayıplar yaşamış hanelerde depresyon riskini azaltmaya yardımcı olabilir. Bir köpek yalnız olan insanlar için sadece arkadaşlık sağlamakla kalmaz, aynı zamanda stres ve anksiyete hislerini hafifletmeye yardımcı olabilir. Stres yönetiminde iyileşmiş bir evcil hayvanla kucaklaşmak oksitosin salgılatır ve de bu da stresi azaltmaya yardımcı olabilir. Bir çalışmada bir köpekle on dakika etkileşimde bulunmak üniversite öğrencilerinin final sınavları öncesinde daha stresli hissetmelerine yardımcı olduğu gösterilmiştir. Artan sosyal etkileşim ve iyileşmiş ruh hali. Tüylü aile üyeniz bir sohbet başlatıcı olabilir ve köpekle yürüyüş yapmak evin dışında sosyal etkileşim için de ekstra fırsatlar sunmaktadır. Bir köpeğe sahip olmanın duygusal faydaları, artan duygusal bağ ve bağlılık, köpeklerin koşulsuz sevgisi evcil hayvan sahiplerini daha açık ve dost canlısı yapabilmektedir. Gelişmiş empati, evcil hayvan sahipleri karşılarındaki insanlara karşı daha sabırlı ve anlayışlı olabilmektedirler. Yalnızlık duygusunun azalması, yalnızlık ve sosyal izolasyon, demans, kalp hastalığı ve inme gibi çeşitli hastalıkların riskini arttıran faktör strestir. Covid on dokuz pandemisi sırasında yapılan bir çalışmada dört yüz kırk sekiz kişi kilitlenme dönemlerinde çevrim içi anketler yapılmış ve bu anketler onların zihinsel sağlıklarını ölçmüştür. Anketlere göre evcil hayvanlara sahip olanlar kilitlenmenin getirdiği izolasyonla daha iyi başa çıkabilmişlerdir. Mayo Clinic Boost Your Health adlı çalışmasında The Benefits of Having a Pet, yani pet sahibi olmanın faydaları konusunda burada bilişsel gerilemeyi yavaşlatması konusunda köpek sahibi olmanın önemli olduğu görüşü ön plana çıkarılmış. Ve ayrıca iki bin yirmi üç yılında da Friedman ve arkadaşları tarafından yapılan bir çalışmada ve bu çalışma Nature Scientific Reports'ta yayınlanmış Pet Ownership and Maintenance of Cognitive Function in Community Residing Older Adults: Evidence from the Baltimore Longitudinal Study of Aging adlı çalışmaya göre beş yıldan uzun süredir evcil hayvana sahip olan yaşlı bireylerin evcil hayvanı olmayan yaşlı bireylere göre düzenli bilişsel testlerde daha yüksek puan aldığı bulunmuştur. Sıralanan faydaların ötesinde bir köpeğin gözlerinin içine bakmak dahi insan için bambaşka bir dünyanın kapısını aralar. Tabii bu durum bilimsel bir bakış açısıyla oksitosin yani sevgi hormonu seviyesini arttırarak mümkün olabilir. Saymakla bitiremeyeceğimiz faydalara şimdilik son verirken evcil hayvan dostlarınız ve sizler için sağlıklı günler dileriz.